Herkese selam değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Vita üç K Android emülatör değerli arkadaşlarım. Vita üç K Android emülatör ne emülatörü, onu kısacası şöyle bir değineyim. Vita üç K Android emülatörü PlayStation Vita emülatörü değerli arkadaşlarım. PlayStation'ın en son çıkardığı el konsolunun emülatörü, yani P S P Vita'nın emülatörü. Bu emülatörle P S P Vita'nın birçok oyununu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Birazdan örnekte gösterebileceğim gibi FIFA iki bin on ikiyi de yükleyeceğiz. Hep beraber bakacağız ve oynayacağız. Tabii ki ondan önce şuna değineyim. Geçen hafta çıkan yeni bir güncelleme ile beraber birçok oyunu kaldırmaya başladı. Bu oynayacağımız oyunlar da bunlardan biri. Yani şuna değinmek istiyorum. Kısacası birazdan hem emülatörü nasıl indirebileceğinizi, hem nasıl kurabileceğinizi, ardından da oyunu nasıl indirebileceğinizi ve oyunu nasıl kurabileceğinizi, oyunu nasıl tanımlayabileceğinizi de detaylarıyla hepsini size bir bir anlatacağım. Ondan önce şunu söyleyeyim size. Eğer elinizde Snapdragon sekiz yüz elli beş ve üstü cihazlar varsa da bu emülatörü rahatlıkla açabilir ve oyunları oynatabilir biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Onun dışındaki cihazlarda pek bilgim yok değerli arkadaşlarım. Şimdi bazen yorum kısmında soruyorsun işte abi şu cihazda olur mu, bu cihazda olur mu? Şimdi ben hepsini deneme şansım yok değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi atlamadan zıplamadan bu videoyu baştan sona izlerseniz hem emülatörü kurmuş olacaksınız hem de oyunu kurmuş olacaksınız. Videomuzun detaylarına geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Şöyle geri çıkalım. Bakın ben şu an emülatörün ana menüsündeyim. Şimdi kısacası şöyle değinebilirsek ben size iki tane link vereceğim. Birinci link emülatörün linki, ikinci linkte oyun linki değerli arkadaşlarım. Bunu unutmayın, aklınızda iyi tutun. Bu linkleri nereye bırakacağım? Bu linkleri video yorum kısmına bırakacağım. Video yorum kısmına bırakacağım linklerle tıklayıp gideceksiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk linkle başlayalım mı değerli arkadaşlarım? İlk linkimiz Vita üç K Android emülatör linki. O linke tıklayıp geldiğinizde şöyle bir sayfaya gelmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi bu e, Vita üç K Android emülatörü indirebileceğimiz link dediğim gibi video yorum kısmında olacak. İsterseniz direkt şöyle Google arama çubuğuna Vita üç K Android de yazabilirsiniz. Yine en üstte çıkan siteye tıklayıp bu sitenin içine girmiş olacaksınız değerli arkadaşlarım. Şu an gördüğünüz gibi bakın bu siteye girdiğimizde bu site bu emülatörün e, kendi orijinal sitesi değerli arkadaşlarım. Şöyle aşağı iniyoruz. Bakın birçok platform var indirip oynayabileceğimiz ama bizi ilgilendiren platform değerli arkadaşlarım Android platformu ve en alta görüyorsunuz değerli arkadaşlarım Android e, robotun altında turuncu ve beyazla yazılan bölüme tıklıyoruz.
Tıkladığımızda değerli arkadaşlarım bizi böyle bir siteye atıyor. Biraz aşağı iniyoruz. Bakın aşağıda Vita üç K Android Reales dört A P K adlı dosyanın üstüne tıklayıp dosyayı indiriyoruz değerli arkadaşlarım. Tekrar indir diyoruz. İndirmesini bekliyoruz. on dört megabaytlık bir dosya. Bu dosyayı indirdikten sonra değerli arkadaşlarım aç diyoruz. Güncelle diyor değerli arkadaşlarım. Ben zaten indirdiğim için bir daha güncelleme gereği duymuyorum. Burada size yükle çıkacak değerli arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Burayla işiniz bitmiş oluyor. Emülatörümüzü şu an indirdik ve yükledik. Şu an emülatörle işimiz bitti. İsterseniz size FIFA iki bin on ikiyi nasıl indirebileceğinizle ilgili bilgiler vereyim. Dediğim gibi bu videonun yorum kısmına bıraktığım ikinci link FIFA iki bin on ikinin linki. Oraya tıklıyorsunuz ve geliyorsunuz. O linke tıklayıp geldiğinizde sizi şöyle bir siteye atmış olacak. Bakın gördüğünüz gibi burada bakın bu sitede FIFA'yı indirebileceğimiz site. Biraz aşağı iniyoruz. Şöyle tıklıyoruz, aşağı iniyoruz. Bakın torrent yazıyor. Torrent'in altında zip bölümü var. Zip bölümüne tıkladığımızda bakın hemen bize üç gigabayta yakın bir dosya. Bu dosyayı da indiriyoruz. Bu oyunu da indirdikten sonra artık indirmeyle işimiz bitiyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi değerli arkadaşlarım hemen emülatörümüzü açıp oradan devam edeceğiz. Emülatörümüze giriş yapıyoruz. Bu emülatörün ilk giriş yaptığımız bölümü. Burada ilk önce Türkçeyi seçiyoruz değerli arkadaşlarım. Şöyle tutup yukarı doğru çekersek aşağıda Türkçe dil seçeneği var. Bakın şurada Türkçe dil seçeneği seçtik. İleri diyoruz. Bizi ileri dediğimizde böyle bir ekrana atıyor değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım burada bu sayfada ufak bir eklenti, dosya eklentisi indireceğiz değerli arkadaşlarım. Onu indirebilmemiz için bakın sol tarafta ikinci Download Font yazan bölüme tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bakın şu dosyayı otomatikmen, zaten ben daha önce indirdiğim için tekrar indirilsin mi diyor. Ama size direkt otomatikmen indirecek değerli arkadaşlarım. İndirdikten sonra geri geliyoruz. Geri değerli arkadaşlarım e, ne yapıyoruz? E, yine aynı bölüme geliyoruz. Yani emülatörün bu kısmına geldikten sonra bakın altta install firmware var değerli arkadaşlarım. Buraya tıklıyoruz. Oraya tıkladığımızda değerli arkadaşlarım bizi telefonumuzun dosya yöneticisi bölümüne atacak. Burada bu indirdiğimiz uygulamalar nereye gelmiş olabilir? Tabii ki Download klasörüne. Download klasörüne tıklıyoruz, giriş yapıyoruz ve değerli arkadaşlarım görüyorsunuz P S P iki Update P U P adlı dosyayı, bakın ikinci dosyayı e, üstüne tıklayarak emülatörün içine atıyoruz. OK diyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi burada ileri diyoruz. Burada da aynı hiçbir şey ellemeden ileri diyoruz ve OK diyoruz değerli arkadaşlarım.
Gördüğünüz gibi şurayı aşağı çekiyoruz. Close diyoruz değerli arkadaşlar. Altta, sol altta close diyoruz. Ve burada artı işaretine tıklıyoruz. Burada bizde kullanıcı ismi istiyor. Siz isterseniz burayı değiştirip istediğiniz gibi kullanıcı ismi koyabilirsiniz. Ben çok fazla uğraşmayacağım orayla. Onayla diyorum. OK diyorum değerli arkadaşlarım. Ve şöyle üstüne tıkladığımızda e, değerli arkadaşlar bizi böyle bir sayfaya atmış olacak. Şimdi burada ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Bu, e, eğer bu sayfa sizde gelmese uygulamadan bir kere çıkın, bir daha giriş yapın. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt zaten sizi buraya atacak değerli arkadaşlarım. Çıktıktan sonra tekrar giriş yaptığınızda biz bizi böyle bir yine ana sayfa karşılayacak. Biz ne yapacağız? Biz burada en üstte bakın dosya yazıyor değerli arkadaşlar. Dosyaya tıklıyoruz. Burada bize gerekli olan zip ya da V P K yükle diyecek değerli arkadaşlarım. Bakın en altta ikinci, yani üstte üçüncü sıradaki bölüme tıklıyoruz. Select file diyor değerli arkadaşlarım. Buraya tıklıyoruz. Ve dediğim gibi demin bizi aynı şekilde yine Download klasörüne atıyor. Eğer Download klasörüne atmasa siz tekrar yine Download klasörüne gelin değerli arkadaşlarım. Çünkü indirdiğimiz oyunlar Download klasörüne gelecek değerli arkadaşlar. Bakın en başta FIFA e, futbol yazıyor. üç gigabaytlık bir dosya. Onun üstüne tıklıyoruz. Ve şu an FIFA'yı gördüğünüz gibi yüklüyor. Hiçbir sıkıntı olmadan. Bekleyelim. Yüklemesini bekleyelim. Şu an yüklüyor değerli arkadaşlarım. Bu arada emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini de aktif etmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Bu videoların daha çok kişiye ulaşması için lütfen bunları yapın değerli arkadaşlarım. Çünkü ben şunu söyleyeyim size, bizim kanalımız hak ettiği değeri görmüyor, onu söyleyeyim size. Kanalımızın hak ettiği değeri görmesi için mutlaka hem beğeni atın. Aklınıza takılan başka soru, problemler varsa da onları da video yorum kısmına yazmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi şu an oyunu yükledi ve OK diyoruz. Hemen şuraya bakın, oyun alta geldi. Bakın değerli arkadaşlarım, şu an hemen oyun alt bölümüne geldi ve buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun ekranı açılmış oldu. Burada başlat diyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi başlıyor oyun değerli arkadaşlarım. Start diyeceğiz. Şu an biraz burada bekletiyor, açacak. Şu an oyun açılıyor. P S P Vita oyunları değerli arkadaşlarım artık cihazımızda oynamak mümkün. Start tuşuna basıyor. Tamam, okey diyelim. İlerleyelim.
Tamam. Şu an bunda Türkiye Ligi yok değerli arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Bir Türk takımı bulabilecek miyiz? Rusya bile var ama. Heh, Galatasaray varmış evet değerli arkadaşlarım. Bakalım başka Türk takımı var mı? Galatasaray, evet sadece Galatasaray varmış, tamam. Alalım Cimbom'u. Tamam, devam edelim. Şu an ilerliyoruz. Ve biraz oyunda bozulmalar oluyor ama onda eğer kurcalayarak ayarlarını ayarlayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Evet. Galatasaray'ın rakibi e, Olympiakos. Devam ediyoruz. Tamam. Evet, şu an maç açıldı değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi biraz renklerde bozulma var falan var ama bunlar ayarlanabilir, zamanla aşılır. Çünkü daha önce oyunu hiç açamıyordu değerli arkadaşlarım. Ama şimdi artık oyunu açabiliyor. Renklerde bozulma var. Evet, doğrudur ama daha farklı, daha düşük e, oynatabilecek oyunları da oynayabiliriz değerli arkadaşlarım. Tabii ki bunları da aslında ayarlarla, ayar yaparak da bu tarz şeyleri e, aşabiliriz. Ama şu an sadece bugün oyunu nasıl indirebileceğiniz ve nasıl kurabileceğinizle ilgili videomuz. Emülatörü ayarını da yapabilirsem onu da size çekebilirim. Daha iyi net görüntü, daha iyi görüntü elde etmek için iyi sonuç elde edersem onu da videosunu çekerim. Değerli arkadaşlarım, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.